Herkese selamlar. 2 haftanın ardından sonunda yeni video çekecek duruma geldim. Yani kendimi topladım diyeyim. Kendimi topladım deyince sanki zührevi bir hastalık geçirmişim gibi oldu ama biraz bir şeyler yapasım yoktu son geçtiğimiz 2 haftada. Bunun birçok nedeni var. Başlıca size geçen hafta heyecanla bahsettiğim o yabancı dil sınavını 2 soruyla kaçırmam. Yani öyle bir sınavdı ki sınav normalde saat 10'da başlaması gerekiyordu, online sınav. Saat 12'de başladı. Tuvalete gidemediğim için aşırı derecede çişim vardı. Ve ben çişim olduğu için bacaklarımı tir tir titretirken sınav çözmeye çalıştım. Sınavın başarısız sonuçlanmasındaki asıl etken çişimin olmasından ziyade ben ilkokul 1. sınıftan beri İngilizce eğitimi alan bir insanım ve aldığım İngilizce eğitimi de şu değil. He, he, she, she, they, they falan veya yellow değil. Bayağı İngilizce eğitimi alıyorum. Yani mesela biz eğitim aldığım ilköğretim okulunda Türkçe konuşmanın cezası 50 kuruştu. Eğer İngilizce dersinde Türkçe bir kelime sarf edersen 50 kuruşu hop kumbaraya atıyordun. Şimdiki özel dil okullarında verilen İngilizce eğitimi gibi falan. Neyse, lise dönemim de benim İngilizce ile geçti. Ben dil bölümü öğrencisiyim ve bu dil bölümü öğrenciliğim boyunca en az 700 tane İngilizce YDS, ELS ve benzeri deneme sınavı çözmüşümdür. Yani soru tiplerine aşağı yukarı hakimim. Yani şunu söylemiyorum, benim İngilizcem muazzamdır demiyorum ama standardın üstünde olduğunu düşünüyorum. Velhasıl o çişimin geldiği sınavda ise 20 soruda 5 yanlış yapma hakkım vardı. Yani %75. İlk soruyu gördüm, zorladı, tamam mı, böyle kayışları sürttürdü birbirine. Ben dedim hadi bir yanlış hakkım buradan gitsin. İkinci soruya geldim. Yine kayışlar sürtündü birbirine. Dedim hadi ikinci yanlış hakkım da buradan gitsin. Üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru, altıncı soru, <laughs> yedinci soru derken bir an şey düşündüm yani. Ulan acaba Sınavı Alt F4 çekip kapatsam mı? Çünkü o denli canım sıkıldı. Hani bekliyorum. Önceki çıkan sorularına baktım. Abi çeviri var, paragraf tamamlama var, diyaloğa uygun cümleyi getirme var. Dayamışlar vocabulary'yi, dayamışlar kelimeyi böyle. İmanım gevredi ama <clears throat> yok böyle bir şey. Ya ben zannetmiyorum ki İngiltere'nin böyle Lord takımı, Lord kamarası bu sınavdan başarılı ayrılsın. Öyle bir sınavdı. Ben bunu size tarif edemem. Yaşamak lazım. Yani şu an uluslararası IELTS dışında ne var mesela İngilizce dil seviyenizi ölçen? TOEFL var mesela. TOEFL'dan 85 alan adam yazmış. Yani ben bunu yapamadım. TOEFL'dan 85 aldım ve bunu yapamadım. Yani böyle özetleyebilirim. Velhasıl o sınavdan çıkar çıkmaz bütün her şey başıma kaynar su gibi döküldü. Çünkü benim bütün planlarım ona bağlıydı. O andan itibaren o sınavım aşırı derecede kötü geçince zamanın aleyhime işlediği gerçekliğinin tokadı iyice çarptı suratıma. Fena halde, yani depresyon demeyeceğim. Kendi kendime tanı koymaktan nefret ederim. Kızım ben bipolarım gibi oluyor böyle. Yani depresyonda falan olduğumu düşünmüyorum ama canım aşırı derecede sıkkındı kısaca. Hiçbir şey yapasım yoktu. O yüzden hani çıkıp video çekesim de yoktu. Çünkü çıkacağım video çekmeye işte palmiye. Burası da askeriye falan. Yol. Böyle hani enerjisiz olacaktı. Bunu da ben istemiyordum. O yüzden video falan çekmedim. Aslında bugün de kendimi biraz zorladım. Çünkü bunu yapmanın bana iyi geleceğini biliyordum. İşte şimdi videoyu çekeceğim, eve gideceğim, editleyeceğim. Sonra bunu upload edeceğim. Sonra bekleyeceğim. Kimler beğenmiş, kimler izlemiş, kimler yorum yapmış. O beni bir şekilde oyalayacak. 2 günümü yiyecek yani. Durumlar böyleyken dedim çıkayım, çekeyim. Yani o yüzden hiçbir şey yapasım yoktu. Hani halen tam olarak kendime gelebilmiş değilim. Bir de hani bunun tek sebebi sınav değil. Sınav sonucu bu şekilde gelince diğer olayları da tetikledi. Yani bilinçaltımda saklı kalan kaygılarımı, üzüntülerimi, endişelerimi böyle suyun üstüne çıkardı bu sınav. Tuzu biberi oldu böyle. O yüzden genel olarak bir hiçbir şey yapamama durumundayım. Vaziyetler böyle. Bir de aslında girizgahı bu şekilde değil, şöyle yapmam gerekiyordu. Bugün alıştığımız yerlerin dışına gideceğiz. Bugün Mersin'in doğu yakasına gideceğiz. Yani bu yerlilerin çarşı diye adlandırdığı, resmiyette Akdeniz ilçesi olarak geçen yere gideceğiz vesaire şeklinde girmem lazımdı ama gördünüz zaten burası videolarda pek gösterdim. Hatta hiç göstermedim buraları. Nedense hiç buraya dönesim gelmedi. Yani dönesim gelmedi değil, işim olmadı burada. Sonra dedim ki ya benim çarşıya gitmem, Mersin'in ticaret merkezine, hem uluslararası hem de şehir içi konuşamadım. Hem de şehir içi ekonomi, para, ticaret merkezinin o bulunduğu yeri göstermem gerekiyor dedim. O yüzden geldim. Uluslararası, neden konuşamadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Uluslararası Ticaret Merkezi ahanda şu vinçleri görüyor musunuz bilmiyorum ama illaki görüyorsunuzdur. Görmüyorsanız da zaten Google'a Mersin yazdığınızda o vinçlerin olduğu bir görsel illaki karşınıza çıkacaktır. Burası Mersin'in limanı. MIP, Mersin International Port. Port. Yani aksan da yapıyorum ki İngilizcemin nasıl olduğunu anlayın gibi iğrençlikler. Neyse. Uluslararası Mersin Limanı. Yani ithalat, ihracat buradan gerçekleşiyor. Genellikle Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinin deniz ticareti buradan sağlanıyor. Bize ne derseniz haklısınız. Maksat anlatmak olsun. Buradan boş boş geçmeyeyim. Bir de sınavından her ne kadar başarısız olarak ayrılsam da turist rehberliği planlarım olduğu için bir yeri anlatmadan geçmek bana oldukça acı veriyor. Şimdi buradan şu Mersin'in en büyük göbeğinden, benimkinden sonra tabii bir geri dönüş sağlayacağım. Ben size şeyi de göstereyim. Tarihi Mersin tren istasyonu. Tarihi dediğime bakmayın, hala kullanılıyor. Yani öyle sembolik bir olay değil. Hala Tarsus, Adana, Osmaniye, Hatay istikametine tren ile gitmek istiyor iseniz bu tren garından binmek veya buraya gelecekseniz bu tren garından inmek zorundasınız. Neden sadece doğu illerini saydım hakkında, yani Mersin'in doğusunda kalan illeri saydım bilmiyorum. Yani buradan Ankara'ya da, Kayseri'ye de, Niğde'ye de, hatta çok zorlarsanız İstanbul'a da gidebilirsiniz ama ne gerek var. Özledim inanın ki buradan trene atlayıp Adana'ya gitmeyi. Bayağı özledim yani. Kuruşun 2,5 lira. Yani neden böyle aralardan geçiyorsun diye sorarsanız çakallığımdan değil, ışıktan sonra kalkınca ortalık bir kaos oluyor böyle. O kaostan minimal zararla ayrılmak için peçliyorum bu şekilde. Önden yapıştırayım gideyim ki kimse bana musallat olmasın diye.
Aerials. Oh, aerial. Durumlar böyle. Şimdi çarşının keşmekeşli trafiğine giriyoruz. Ne demek istediğim birazdan. Umarım anlamazsınız. Umarım öyle bir trafik yoktur ama olmama ihtimali çok düşük. Burada böyle fenai fillah bir trafik oluyor genelde. Yani sırf bu yüzden buralara gelesim gelmiyor da diyebiliriz. Çok fena yani, öyle böyle değil. Bir de böyle canınıza kast edercesine bir trafik mevcut. O yüzden birazdan hep birlikte bunu tecrübe edeceğiz. Evet, ileride başlıyor bile. Destur. Mabo, mabo. Yogi yogi bin. Yogi yogi mabo. Bugün nedense bir roman havası tarafından kalkmışım. Çok güzel motor diye düşünürken geçenlerde Yamaha bayine gittim. Bildiğimiz Yamaha D-Lite'lar 110 cc minik, yani şu motorun 110 cc'sini düşünün. Euro 5 standartlarında gelmiş. Yani yaklaşık 30 bin lira. Bu kadar söyleyeceklerim. Geçen yıl o paraya Forza alınıyordu. Ciddiyetle alınıyordu yani Forza 30 bin liraya. Şimdi Yamaha...
Arkaya da çekiyor mu kamera?
Evet, çekiyorum abi.
Nereye kadar çekiyor?
Efendim?
Ne kadar çekiyor?
2,5 saat.
Hayır hayır. Kaç metreye kadar çekiyor yani? Ne kadar mesafe?
Abi hiç ölçmedim, inanır mısın?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama. <laughs> Rus.
Buradan nereye kadar götürüyor?
<laughs> Abi, yani şu karşıda bir bina var ya.
Mesela buradan atıyorum. İlerideki
Oraya kadar. Ya bit pazarının ilerisine kadar çekiyor. Gözünün gördüğü yere kadar çeker.
metre değil abi, anlamadım.
Efendim?
Ne kadar gösteriyor? Mesafesi ne kadar? Gösterme mesafesi.
Yani nasıl anlatayım?
Buradan mesela nereye kadar gösteriyor şu an?
Ha, dedim ya, yani gözünün alabildiği yere kadar gösteriyor yani.
Vay be. Ne kadar o?
Bunu ben 500 liraya aldım.
Ama güzel bir şey.
Güzel güzel.
Yani.
Kullanmak lazım.
Yani ama çok para. Patronlar almaz onu. Yani biz işçiyiz.
Evet.
Alsa ben de takarım yani.
Ben de öğrenciyim ya.
Ama sağlığın için aslında almak lazım.
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın abi, sana da. İlgi uyandırıyor. Hani aslında Mersin'de çok var böyle çekim yapan ama. Ne anlatıyordum abi? Heh. 30 bin lira. <laughs> Yeni ve şunu söyledi bayideki ağabeyimiz. Yeni Euro 5, sağ olun. Euro 5 standartlarında gelecek.
Bütün motorlar bu denli Mortingenstraße olacakmış. Yani üstünüze çelik yelek giyin. Motor falan alamayacağız abi bu gidişle ama şunu düşünüyorum. Araba hiç alamayacağız. O sası Fiat Palio'nun, eski kasa Palio'ların 70 bin lira olduğunu hesaba katarsak ortalama, yani o civarlarda gezdiğini düşünürsek, vay halimize yani. Sportster Iron alırım yine de. Motor evet artıyor da araba piyasası daha da boktan. Mabo, mabo. İşte o az önce abiyle konuştuğum yer vesaire, orası da Mersin'in şehir içi ticaret merkezi, bit pazarı vesaire var orada. Yani elektronikçiler, tütüncüler, parfümcüler, ne ararsanız bulabilirsiniz. Öyle bir ticaret <laughs> merkezi orası da. Burası meşhur Özgür Çocuk Parkı. Şu karşıda gördüğünüz yer. Fazla da kafamı çevirmek istemiyorum. Laps diye bir yere girme ihtimalim var. Trafik fel fena. Yogi yogi mabo. Yok lan, ben girmeyeyim buradan. Geç abiciğim. Mabo, mabo. Eğer kısmette varsa bir humus almaya geldim ben aslında. Uygun fiyatlı ve lezzetli bir humusçu biliyordum. Eğer dönüşleri kaçırmaz, doğru düzgün gidebilirsem o humusçudan humus alacağım. Lütfen, lütfen. Teşekkürler.
This is the future. Evolution. This is the future.
Salı günü de buraya kontrole geleceğim. Vizyon Göz Hastanesi'ne. Hani süreç halen bitmiş değil, şu gözümdeki retina yırtılmasıyla alakalı. Abi ilerideki dönüş tıpalıydı. Kapatmışlar orayı. Ben şöyle gettolardan geçeceğim. Yogi yogi mabo.
Eyvah abi, o yol kapalı değil mi? Puh! Need for Speed'deki polis tuzakları gibi bu ne ya? Yogi yogi mavo. Down ding ding white. Aynen ki. Buralarda bir yerlerdeydi o humusçu. Hatta arkada kalmış bile olabilir. Şöyle biraz gideyim. Arkada kalmışsa dönerim. Evet, kesinlikle arkada kaldı. İkinci pazar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Aa, evde içecek stoğum fazla olmasa şuradan bir çilek suyu alırdım. Muazzam yapıyorlar. Nasıl arkamda beni bekleyen korna çalan bir trafik yok. Yavaş yavaş gideyim de. Sağ olasın abi. Bakalım bulabilecek miyiz? Yani şu an arabanın içinde olsaydım radyonun sesini kısardım. Öyle bir andayız. Aha, Ebu Cemal. Buldum. Orası mı? Aynen. Yogi yogi mavo.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Humus yapıyordunuz değil mi abi? Kilosu ne kadar? Ne kadar?
14.
Yarım kilo alayım ben.
Üstüne her şey olsun, pul biber, kimyon falan.
Olsun olsun. Nedir borcum? Ne kadar vereceğim?
7 lira.
Sağ ol abicim. Buraya bıraktım parayı. Hayırlı işler. Yani humusu ne kadar sevdiğimi de bunca yol gelişimden anlamışsınızdır. Yani humus bir burada olduğundan değil de gördüğünüz gibi fiyat aşırı uygun. Ve hani daha önce deneyimledim. Güzel öyle humus tozu, efendime söyleyeyim, nohut özü, nohut aroması falan değil. Bayağı humus yani. Adama sordum abi niye bu kadar ucuz, humus tozundan mı yapıyorsun diye. Yo deyip arkadaki kaynayan nohutları göstermişti. Belki <laughs> nohuttan değil tahinden eksiltiyorlardır ama umurumda değil, çok lezzetli. Umrumda değil, minik bir aşk geçti. Yalnız dikkat ederseniz bir motovlog esnasında ilk defa motordan indim. Ben de öğreniyorum bu işi yavaş yavaş. Buradaki insanların bir özelliği var trafikteki vatandaşın. Köşeden çıkıyorlar ya, gözünüzün içine bakıyorlar. Köşeden çıkarken ve gözünüzün içine bakarken çıkmaya da devam ediyorlar. Neden bakıyorlar gözünüzün içine biliyor musunuz? Korna çalacak mısınız diye. Eğer korna çalmazsan çıkmaya devam ediyorlar. Korna çalmamaya <laughs> devam edersen yani muhtemelen üstünden geçip gitme ihtimali yüksek. Hiç aldırmıyor yani, sen var mısın orada yok musun? Onun için yapman gereken tek şey kornaya basmak. Az önce yaşadığımız gibi yani korna çalmazsam gelmeye devam edecekti o. Mi regal.
Neyse, yine 50 motovlogluk mevzuyu tek bir videoda toplamayayım. Bugünün özeti, sınavdan başarısız ayrıldım. Humus çok güzel bir yemektir. Mersin çarşıda böyleydi. Daha sık gideriz adliye taraflarına falan artık. Çünkü Mezitli'den, yayladan, sahilden en az sizin kadar ben de sıkıldım. Biraz değişiklik olsun. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Az önce anlattığım şey. Kornaya basmamla frene basması arasındaki o delay, ezsem mi ezmesem mi diye olan düşüncesi. Lan benim motorun sesi de tünelde araltı gibi çıkıyor. Allah. Tünel bitti. Gerçek gün yüzüne çıktı. Bugünlük de neyse işte orada da lafım. Çok fazla kendi sözümü kesiyorum ya. Farklı şeylere dikkatim dağılıyor. Genel olarak bu benim karakterimin, hayatımın bir özelliği yani. Sadece motovlog çekerken başıma gelen bir olay değil. Ya senin yapacağın. Ben basarım, o da basar. Bir de bu tip denyolar yüzünden dikkatim dağılıyor. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Böyle yarı dertleşme yarı gastronomi turu gibi bir şey oldu. Ben konuşurken vakit çok çabuk geçiyor bana da. Geçenki video öyle lak lak ede ede hani kırptıktan sonra büyük bir kısmını 40 dakikaya falan düştü. Böyle olmasın, 15-20 dakika aksın gitsin. Öyle. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kocaman da öptüğümü biliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.